Merhaba arkadaşlar, bir ay daha geride bıraktık. Ekim ayında okuduğum toplam 9 tane kitabı her zaman olduğu gibi hızlıca sizlerle paylaşacağım. Kitaptan ne anladım, mümkün olduğu kadar spoiler vermeden, sürpriz bozmadan, kitapların yani ben tam konularını anlatmıyorum böyle ne içerdiklerini, daha çok bende ne bıraktıklarını, ne etki bıraktıklarını, okumadan önce kitapla ilgili ne düşünüyordum, okuduktan sonraki fikirlerim değişti mi, değişmedi mi? Ben genelde daha çok bunları paylaşıyorum ve belli bir de düzene göre seçmeye çalışıyorum. Bu okumaları çeşitlendirme adına. Çünkü çok fazla aynı kategoride veya aynı edebiyattan, aynı sularda gezdiğim zaman çok çabuk sıkılıyorum. Bunu da bazen soruyorlar neden bu kadar fazla yani değiştiriyorsun diye. Bu değişiklik daha fazla kitap okumamı sağlıyor diyeyim. Hemen ilk kitabımda Nazan Bekiroğlu'nun Nar Ağacı kitabı. Bunu Türk Edebiyatı kategorisinden seçtim ve bu da çok okunan, çok popüler kitaplardan bir tanesi. Kitapla ilgili ilk söyleyeceğim şey, kitabın ismi beni yanılttı. Çünkü Nar Ağacı böyle çok spesifik bir isim, yani belirgin bir şey ve kitapla da sizin ilk bağınızı kuruyor diyebiliriz. Ama buradaki nar ağacı kitapta o kadar az geçiyor ki kitabı kapattıktan sonra yani en az başka bir 10 tane isim koyabilirdiniz. O nar ağacı sizin kitapla aranızda bir durum, özel bir bağ oluşturmuyor. Onu söylemek isteyeyim. Burada da Trabzon'da yaşayan bir tane öğretim görevlisi var. Elinde mektuplar ve fotoğraflar var. Biraz böyle ne diyelim büyülü gerçekçi bir tarafı da var kitabın. Çünkü o akademisyen fotoğraflara bakarak, fotoğrafların içine girerek tarihte geriye dönük yolculuk yapabiliyor ve kendi ailesinin sırlarına, yani bilemediği noktalara ulaşmak istiyor. Çünkü babaannesiyle dedesinin çok ayrı hikayeleri var ve çok ayrı coğrafyanın insanları. Bir tanesi Trabzon'un yerli ailesi, bir tanesi de İran'dan, Azerbaycan bölgesinden geliyor dedesi. İşte nasıl oldu da bu ikili bir araya geldi? Bu sırrı bilmek istiyor, öğrenmek istiyor. Cevaplanmamış elinde çok eskilerden kalma mektuplar var. Bir öğrencisiyle birlikte yani ta İran'dan, İran'ın bazı bölgelerinden tutun da Bakü'den, Tiflis'ten, İstanbul'dan, Trabzon'dan kitabın belli bir bölümü zaten bu iki ayrı insanın hikayesiyle birlikte gidiyor ve siz de nerede birleşecekler diye merak ediyorsunuz. Coğrafyadan ziyade bir de tarihi kısmı var. Bu tarihte tam olarak Birinci Dünya Savaşı'nın öncesi Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, sonra Kurtuluş Savaşı dönemine denk geliyor. Aynı tabii ki o dönemde 1914-17 Rus ihtilali, o Bakü'deki, Tiflis'teki başka bir etkisi var. Nasıl bizim coğrafyamızda başka bir etkisi varsa Rusya etkisindeki, Rusya güdümündeki o coğrafyada da başka bir şey var. Yani iki insan var, birbirlerinden bağımsız bir hayat yaşıyorlar ve hayatları bir yerde kesişiyorlar ve devam ediyor. Siz böyle iki hayatı birbirine paralel bir şekilde kitapla birlikte takip ediyorsunuz. Kitabı beğendim. Çok güzel, akıcı bir dili var ama çok uzundu. Yani 500-600 sayfa. Keşke bir tık böyle daha kısa olsaydı, gerçekten güzel olurdu. Ama adı hiç hoşuma gitmedi. Bunu neden anlattım? Çünkü bu kitaptan dolayı söyledim. Bu da okuduğum ayın seri kitaplardan bir tanesiydi ve bu seri 3 kitaplık ikincisini okudum. İlhan Taarruz çok böyle hak ettiği değeri bulmayan yazarlardan birisi. Gerçekten öyle bir hayat hikayesi de falan var. Onu da okudum. Hayatının bir kısmını da öğrenci olarak Tokat'ta geçirmiş. Ama çok özel bir yazar. Gerçekten değerini de bulmamış bir yazar. Burada mesela kitabın ismi Hükümet Meydanı. Hiç başka bir şey olmazdı. O kadar güzel böyle denk gelmiş, cuk oturmuş ki yani kitabı kapatıyorsunuz ve o hükümet meydanı sizin gözünüzde canlanıyor. Eski Anadolu vilayetlerinde, kazalarında, nahiyelerinde böyle bir hükümet meydanları olur. Etrafında işte bildiğimiz kamu binaları olur. Daha onun yanında işte satıcıların olduğu, dükkanların olduğu belli bir şey vardır, yani bir şablon vardır. Aynı öyle bir şablon var ve bütün hikayenin odak noktası bu hükümet meydanı. Tarihi kısmına derseniz birincisi Mondros Mütarekesi'nden sonraki Anadolu'daki ilk Kuvayi Milliye hareketlerini aktarıyordu. Bu ikincisi de artık bir Ankara hükümeti var ve Anadolu'nun bir de İstanbul hükümeti var. İkisinin arasında bir otorite savaşı var ve Anadolu'nun belli yerlerinde de çıkan isyanlar var. Padişah yanlısı ya da İstanbul yanlısı isyanlar var. Bunların bir tanesini anlatıyor. Konya'da geçiyor. Konya'nın Çoraklı diye bir bölgesinde geçiyor. Ve kitap iki bölümden oluşuyor. Bu isyan işte başarılı oldu mu? Orayı ele geçirdi mi o isyancılar? Ve ikincisi de Ankara hükümeti bir kaymakam Mümtaz Bey'i bu isyanı bastırmakla görevlendiriyor. Yani buradaki kaymakam bir askeri Osmanlı rütbesi, öyle söyleyelim. Oraya geliyor ve kitabın ikinci kısmında artık buradan sonrasını devam ediyor. Bastırabiliyor mu? Yani o tekrardan otoriteyi ele alabiliyor mu? Ve o ikisinin arasında geçen dönemi anlatıyor ama bunu o kadar şahane anlatıyor ki yani bizde tarihin hep belli bir durumu vardır. Yani insanlar hep kahramandır ya hep haindir. Bunun birinci kitabında da söylemiştim bunu. Burada böyle değil. Yani gri yerlerini anlatıyor size tarihin. Görmek istemediğiniz ama bildiğiniz, olduğunu bildiğiniz şeyler anlatıyor. Kimse mükemmel değildir hayatta. Bu kitapta da böyle. Okuduğunuz kahramanların hepsi yani tamamı kahraman değil, tamamı hain de değil. Hayatlarının belli bir döneminde fikir ayrılıklarına düşmüş insanlar var. Yanlış taraf seçmiş ya da tarafını değiştirmiş insanlar var. Buradaki kahramanlar o kadar güzel anlatılmış ki gerçekten böyle yani size o tarihin arka penceresinden bir bakış attırıyor. Çok güzeldi. Çok seviyorum ama keşke daha çok okunsa istediğim kitaplardan, yazarlardan bir tanesi. Bunun üçünü de yani bu sene bitmeden okuyacağım. Bu Kurtuluş Savaşı üçlüsü diye geçiyor. Yazar aynı zamanda da eski bir hukukçu. Bu da ayın kurgu dışı kitaplarından bir tanesiydi. Bunu daha önce benzer bir şey okumuştum ama o zaman gelmişti, İbn Fadlan Seyahatnamesini mutlaka oku demişlerdi. O yüzden okudum. Bu da bir böyle toplama kitap aynı zamanda. İçinde 4 tane farklı zamanda oluşmuş seyahatname ya da gözlem var. Ama en can alıcı kısmı ve kitabın yarıdan fazlasını oluşturan kısmı İbn Fadlan Seyahatnamesi. İbn Fadlan kim derseniz bir Abbasi halifesinin yanındaki görevli, kamu görevlisi. Bu Oğuzlara, işte Ruslara ve sonrasında da Bulgarlara kadar giden bir seyahat düzenliyor. Oradaki Bulgar hükümdarı Abbasi halifesinden bir destek istiyor, para istiyor. Hazarlara karşı onlara bir güvence olmasını istiyor, kale yaptıracak. Burada da hem o ülkeyi İslamlaştırmak ya da İslam'la tanıştırmak adına halife de İbn Fadlan ve yanındaki bazı İslamları görevlendiriyorlar ve bunlar kara yoluyla çok uzunca bir yolu geçiyorlar ve burada da bu abimiz de gezdiği, gördüğü ve gittiği yerdeki insanların geleneklerini, göreneklerini, cenazeleri, yemekleri, düğünleri, töreleri, bunların hepsini böyle içinden seçe seçe yazmış. Bunlar da böyle çok böyle özel bilgiler, yani kitaplarda geçmeyen şeyler. Kitabın yarısı ve yarısından fazlası bununla ilgili. Daha sonra da bu kitabın yine Türklerle, Türk boylarıyla ya da o coğrafyaya farklı zamanlarda giden Arap seyyahların gözlemlerinden edinilmiş bilgilerle toplanmış. Hatta Şöyle göstereyim, kitabın belli bir yarısından sonrası tamamen zaten orijinal Arapça haliyle gidiyor. Bu da yine güzel ve can alıcı bilgiler içeren bir kitap. Bu da yine ilk defa okuduğum ayın tiyatro ya da piyes eseriydi. Eugene O'Neill. Neydi kitap? Uzun Günden Geceye. Bu abimiz özel kılan durum ise bir defa Nobel Edebiyat Ödülünü ve 4 defa da Pulitzer'in drama dalında ödül alıyor. Ve bu kitapta o kitaplardan bir tanesi, 4 tanesinden birisi. Tek bir günü anlatıyor. Sabahından akşama kadar 4 kişilik bir ailenin karı, koca ve 2 tane oğlu, oğulları büyük, yani yetişkin insanlar, 20'li 30'lu yaşlarında insanlar. Çok böyle sıradan sabahleyin bu ailenin bir araya geldiği sıradan bir günden sıradan sohbetlerin aynı nasıl ki günün aydınlığından gecenin karanlığına doğru gidiyorsa burada da bir metafor var. Yani aralarındaki ilişki gece ilerledikçe, hava karardıkça siz bunların da o aile bağlarının içindeki dinamikleri ve sırları öğreniyorsunuz. Gerçekten çok beğendim bu kitabı da. Aynı zamanda bu abimiz hem Amerika hem de dünyanın tiyatroyla ilgili çok önemli çalışmaları var. Çok böyle sözü geçen, hatırı sayılır bir insan. Hiç okumamış iseniz yani tavsiye ederim. Bu da ayın polisiye aksiyon macera kitabıydı. Matthew Fitzsimmons, Son Düşüş. Bunun da ismini beğenmedim kitabın. Çok böyle alakasız bir ismi var. Ama polisiye ve aksiyon kitapları için belki de hem bizim burada hem de dünyada böyle en gözde konu ne derseniz kaçırılma ve çocuk kaçırılma. Yani bunu biliyorsunuz özellikle Amerika'da yani bu çok böyle sevilen, böyle takip edilen bir şey. Böyle sürek avları, yani insan avları başlatır. Böyle insanlar böyle hep bir araya gelir, haberler, kanallar takip eder. Burada yazarımız da böyle bir şey bulmuş. Amerikan başkan yardımcısının kızı kayboluyor, kaçırılıyor veya kayboluyor. Ne olduğu bilinmiyor. Bir sürü şeyler araştırıyor. Siyasidir, bağlantılardır, hiçbir şey çıkmıyor. Tam 10 yıl sonra bu kaçırılmayla ilgili, o küçük kızın kaçırılmasıyla ilgili gerçekten bir delil ortaya çıkıyor ve artık bundan sonra biz hem bir kaçma kovalamacayla birlikte hem de polisiye delillerle birlikte bu küçük kızın, aslında çok da küçük değil, kaybolduğu zaman 14-15 yaşlarında başına ne geldi, akıbeti ne oldu, kaçtı mı, kaçırıldı mı, öldü mü, sağ mı, değil mi, bunları okuyoruz. Yani kitap çok akıcı ama net bir şekilde böyle televizyon için yazıldığını belli ediyor. Yani senaryolaştırılmış hali gibi duruyor aynı. Yani sanki böyle yani iki tarafa da gidecek bir kitapmış gibi duruyor.
Bu da ayın öykü kitabıydı. Tomris Uyar, yine ilk defa okuduğum yazar. Çünkü böyle senenin son zamanlarına geldikçe artık daha önce hiç kitabını okumamış olduğum yazarlara yönelmeye çalışıyorum. En azından bir kitabını okuyayım diye. Bu da öyle bir yazarımız. Çok beğendim kitabını söyleyeyim. İçinde 9 tane öykü var. Yazla ilgili öyküler ama yaza yolculuk. Sadece kitapta öykülerin içinde yani bir yaz teması var ve yazla ilgili belli yerlerde atıflar var. Aslında yazla ilgili böyle deyince aklınıza böyle güllük gülistanlık, böyle aydınlık öyküler gelmesin. Böyle derin, ağır, sistematik öyküler bunlar. Biraz böyle insanı zorlayan öyküler, kolay anlaşılmayan öyküler. Onu söyleyeyim ama çok beğendim. Ya bir veya iki tanesini beğenmemiştim. Çok hatırlayamıyorum ama özellikle iki tane, üç tanesi var ki böyle net bir şekilde bende kalıcı izler bıraktı. Yani bu da böyle okumakta geç kaldığım yazar diyebilirim. Böyle minik yani öyküler de böyle kısa kısa. Bu da ayın klasik kitabıydı. Yani kitabın herkesçe çok bilinen bir kitap. John Boyd, Çizgili Pijamalı Çocuk. Zamanlamasıyla ilgili bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Belki biliyorsunuzdur kitap çünkü Holocaust'u ya da Yahudi zulmünü ya da o toplama kamplarını 2. Dünya Savaşı'ndaki o durumu anlatıyor. Hani şu an dünya üzerinde bildiğiniz gibi bir Yahudi antipatisi var, öyle diyelim daha doğrusu. Yani o zamandan dolayı belki şu an uygun olmayabilir, hala okumamış varsa. Niye söylüyorum? Çünkü kitapta 71. baskı yapmış. Gerçekten çok okunan bir kitap. Bu da bir küçük çocuğun gözünden okuyoruz bunu da. Babası SS subayı, Hitler'in subaylarından bir toplama kampını oluşturmakla görevlendiriyor ve ailesiyle birlikte bu çocukla birlikte Berlin'den buraya gidiyor ve çocuk o toplama kampının, Yahudilerin niye oraya geldiğini, niye o kıyafetleri giydiğini, kendisinin ailesiyle birlikte neden farklı, oradaki bir çocuk da arkadaşı var. Onunla da sohbet ederken de o kamptaki yaşayan insanların da şartlarını öğrenmeye başlıyor. Neden bu ikisinin arasında fark olduğunu aslında da genelde de kendi o küçük dünyasında çok büyük o savaş olgusunu anlamaya çalışıyor, anlamlandırmaya çalışıyor. Bunu ne kadar başarırsa acayip de trajik de bir sonu var zaten kitabın. Bence böyle en zihinde kalan, böyle insan en vurucu yönü burasıydı. Gerçekten beni de çok etkiledi bu kitap. Yani ben objektif olarak okudum yani. Şu andaki insanların başka bir tarihi var. O Yahudilerin başka bir durumu vardı. Bunlardan bağımsız okudum diyebilirim.
Sıradaki eserimde, kitabımda Ayın Tuğla kitabı olarak okudum. Gerçekten tuğla diyebilirim. 600 sayfadan fazla minicik puntolar ve kocaman bir kitap diyelim boy olarak da. Doktor Jivago, Boris Pasternak. Bu da Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar ve aslında şair. Tek bir roman var ve bu elimizde tuttuğumuz roman. Arkasında da böyle uzunca bir şey, yani açıklaması var. Epik bir eser. Hem tarihi hem de büyük bir aşkı anlattığını söylüyor. Bence kitabın yanıltıcı olan kısmı buydu. Çok büyük bir aşkı anlatmıyor ve o bahsettiği aşk konusuna ancak 300. sayfalarda geliyor ve kitabın tamamında da artık değinmiyor. Hani çok büyük bir romantik kitap olarak bu eseri düşünmeyin ama gerçekten büyük epik tarihi bir roman, onu söyleyeyim. Bu da 1900'lü yılların başında başlıyor. Rusya'da başlıyor. Bu abimiz bir doktor. Onun gençliğinden başlıyor. Ailesiyle birlikte başlıyor. İlk eğitimiyle birlikte ve büyüyor, doktor oluyor. 1905 ilk Rus ihtilalleri, öğrenci devrimleri, Birinci Dünya Savaşı, o cepheye doktor olarak katılıyor. Savaştayken 1917 işte Şubat-Ekim devrimleri, Bolşeviklerin ihtilale geçmesi, Kızılların beyazlarıyla birlikte iç savaşı, bütün bunları bu doktorumuzun gözünden biz de takip ediyoruz. Aslında yakın dönem Rusya tarihini buradaki hem de onun aşık olduğu hem kendi ailesi hem onunla birlikte beraber gelen insanlarla birlikte onların yaşadıkları, çektikleri o zorlu, çalkantılı siyasi ve ekonomik durumu biz bu Doktor Jivago'muzun gözünden takip ediyoruz. Çok beğendim, çok akıcıydı. Bunu da şair olduğu için de yine son böyle şuralardan falan başlıyor. Bu kadar kısmı neredeyse tamamı da şiirde diyebilirim. Bunu da çok beğendim. Ve son olarak okuduğum kitabımda ilk okuduğum yazar ilk kitap kategorisinde Richard Yates, Mutluluk Fotoğrafı. Bu da kadın hikayelerini seviyorsanız, böyle aile hikayelerini seviyorsanız daha çok sevebilirsiniz. Yani tercih edebilirsiniz. Bu da mini öykülerden. Burada da anne ve babası boşanan ve iki tane kız kardeşim. Birisi 9, birisi 5 yaşında. Oradan başlayarak hayatlarının çok çok uzun dönemlerine, yetişkin oldukları son döneme kadar bu evliliğin, bu boşanmanın Ebeveynlerin birbirlerinin üzerindeki etkisi, kendilerini nasıl etkiledikleri, yani bunun üzerinde duruyor. Bütün o kendi kurdukları ailelerin, iş hayatlarının, kendi çocuklarının üzerindeki etkileri, yaşadıkları travmalar ya da mutluluklar, bunun etkisi üzerinde yine aile dinamikleri, aile bağlarının üzerinden ilerleyen bir kitap. O iki kız kardeşin, çünkü karakter olarak da bunlar çok birbirinden benzemeyen bağımsızlar. İkisi de bu boşanmadan da farklı etkileniyorlar. Karakterleri de farklı olduğu için etkileri de farklı oluyor. Siz böyle yine iki kardeşin, özellikle küçük olan Emily'nin anlatımının üzerinden böyle ikisinin de sonuna kadar iki kardeşi, iki kız kardeşi takip ediyorsunuz onların hayatının sonuna kadar. Yani çok beğendim bu da. 9 puan vermiştim. 10 puan verdiğim kitapta İlhan Taarus'un Hükümet Meydanı kitabıydı. Bu ay en beğendiğim kitap oydu. Son olarak da şöyle göstereyim. 9 tane kitap yaklaşık 2500 sayfaydı. Yani buraya kadar da dinlediyseniz teşekkür ederim. Yine siz de gönderirseniz, okuduklarınız varsa bunların içinden, kendi listenizin içinden en beğendikleriniz, memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.